Ya bunun içinde ne varmış ya?
Ya dokunmasana onu. Onlar Güney'in. Tamam. Kızlar ama lütfen şu sepeti misafirlerimize dağıtır mısınız? Bir Nahide ablanıza bir yardımcı olun.
<laughs> Misafir dediklerimden ikisi onlar zaten.
O da doğru. Ah ana, ana. Anamları görüyor musun bak? Kırk uçuruyoruz burada, kendisi ortalarda yok. Hiçbiri ortalarda yok. Bizi biz bize bıraktılar gittiler.
Hocan da yok. Ne oldu? Bana küs diye mi gelmiyor?
Biliyorsun davul çalıyor geceleri. Mani söylerken soğukta sesi kısılmış. Yukarıda yatıyor, hasta olmuş. Yazık. Güney'le derin suyum da yan odada uyuyorlar yavrularım.
Ah ah. Biz de bu gidişle mehteren provasına vereceğiz canımızı yenge.
Kuzey, sen benim kardeşimi çok yormuyorsun inşallah.
Yoracağım aslında ama zekası el vermiyor.
Çok pardon, zekası el vermiyor derken yatıp kalkıp dua etmen lazım enişte. En azından Halil İbo ile Mete gibi provadan kaçıp gitmedim.
Ha.
Ay kaçmışlar mı onlar? Nereye gittiler? Det acaba abi bilgin var mı?
Allah Allah. Kesin çok önemli bir işleri çıkmıştır.
Ben göstereceğim onlara çok önemli işi.
Uf, yeter ama. Biz buraya mehteren konuşmaya mı geldik? Haydi yenge, benim oğlumun kırk hediyelerini dağıtmayacak mısınız?
Uyandır o zaman da dağıtalım.
Yenge uyandırmasak olmaz mı? Ha, çok zor uyuttuk ya.
Bir düşünelim. Olabilir, olabilir. Evet. Ehme uyanınca veririz o zaman. Kızlar! Ama bak gerçekten bozuluyorum ya. Şu sepeti verir misiniz artık? Lütfen. Yıldız'a verin haydi.
Ah, verdim. Uy. Buyur Yıldız'ım. Bunları sana vermem gerekiyormuş.
Vallahi şimdi kafadan gideceğim ya. Ben bu geleneğe göreneğe öğretemeyeceğim ya. Açılın. Artık mecbur uygulamalar.
Haydi senin saçına bir şey attım. O kendi saçınmış o.
Konseptten dolayı, konsepte uyum sağlamak için. <clears throat> Evet. Bunun içinde un var. Çocuğumuz aksakallı oluncaya kadar, torunun, torunun, torunun gelinceye kadar yaşasın diye. Bunun içinde şeker var. Tatlı dilli olsun diye. Ay abi hep bunu bozmuşsun ya. Neyse. Bunun içinde de pirinç var. Çocuğumuzun ömrü bereketli olsun diye.
Şimdi tamam, her şey çok güzel. Benim bir sorum var. Şimdi mavişimin kırkı çıktı maşallah. Oğluşumun kırkı çıktı maşallah. Benim kırkım çıkmadı mı? Bana bir şey yok mu ya?
O elimizde kalmadı.
<laughs> Vallahi bu sadece analara ve bebelere yapılan bir adet yani yapabileceğim bir şey yok. Feride ama abla olarak lütfen yardıma.
Mavişim şu kursa erken gitseymişiz bak her şeyi çözecekmişiz görüyor musun?
Ne kursu o? Analık babalık kursu mu yoksa?
Evet.
<laughs> Ne?
<laughs> Şimdi biz Mavişim'le etkin analık babalık ebeveynlik kursuna başladık. Her şeyi bir level ileri taşıyoruz yani.
Zahmet etmişsiniz Kuzey kardeşim. Burada analığın kitabını yazmış, koskoca Naide Kadıoğlu var.
Naideciğim benim imzalarım na burada, na burada, na bir tanesi de orada. İstersen ben sana imza vereyim. Yalnız o öyle bir şey değil.
O da doğru maşallah.
Babacığım bence çok doğru bir karar vermişsiniz. Hem kendinize vakit ayırmış olursunuz hem de daha emin hissedersiniz.
Ay, acaba biz de mi yazılsak o kursa? Yani şey için geleceğe yatırım.
Sana Nasıl Evde Kaldın adlı kitabımı imzalayıp vermemi ister misin canım?
Mükemmel.
Ya biz de Kamer'imle gelsek çok güzel olurdu da işte hastalandı dünyamın uydusu. Aslında şöyle mi yapsak? Siz biraz daha bekleseniz birlikte mi gitsek sonra?
Çok güzel olurdu Poyraz ama kapıda IQ testi yapıyorlar. Siz geçemezsiniz.
Bak şimdi bu akşam bu gece ikinci oluyor bu. Olmuyor işte kalbimi kırıyor ha. Bak ben o kursa da giderim. Birinci de olurum. Onur belgesi de alırım haberin olsun.
Oğlum o kursa sadece erkek gibi erkekleri, adam gibi adamları alıyorlar. Çoluk çocuk giremez.
Uf, Kuzey abartma artık.
Bak artık siz beni iyice fasulyeden bellediniz ha. Ben o kursa da gideceğim, çocuğu da yapacağım, onur belgesini de alacağım. O kadar.
Oğlum sen Mehterbaşı ağasının sözünden nasıl çıkıyorsun ya? Gelmeyeceksin diyorsam gelmeyeceksin. Oğlum IQ'nuz düşük gelemezsiniz. Kapıda test yapıyorlar ya.
3 oldu. 3 oldu artık.
Düşük bunların IQ. İkisini toplasan bir arada olmaz.